Gökçe Prodakşın. Şın, şın.
Şey, sen orada karelere klasik kelime koyuyorsun değil mi? Boş kafadan sallayan böyle.
Hayır efendim, bak boru sesi. T.
<laughs> O değil mi bütün mevzu?
T. Nerede?
Sağ üstteki de çok önemli bir yerde. Şöyle bir ağız tadıyla kahvaltı edeceğiz. Onu da ettirmedin ya. Ya inanamıyorum kahvaltı.
<laughs> Ben ağız tadıyla, tatıyla.
Bununla çalışıyoruz.
Ben ağız tadıyla kahvaltı ediyorum. Sen kendine bak.
Gizem'i bir daha arasana ya. Nerede kaldı bu? Kız erken gelirim diyor. Ben ona sinirleniyorum en çok.
Ya kendin ara Gizem'i. Uğraştırma beni şimdi.
Kendim arayayım, tamam. Ben ararım.
Pardon.
Buyurun.
Bu internette dönen Toto, büyük dodo, büyük Toto iddiasındaki
Dudu. <laughs> Şaka yapıyorsun.
değil misin?
<laughs>
Yanlış mı acaba gördüm?
Doğru.
Evet evet biziz.
Aa, süper. Ama yani hani pek emin emin olamadım ya. Nasıl peki o?
<laughs> Ünlü müyüz abi biz?
Güzel değil mi?
Biziz evet.
İzliyor musun hep?
Ya işte izliyoruz ama tayt işe yarıyor mu ki? Hani nasıl?
Aa, aşk olsun.
Evet. Dodo hemen.
Hemen demonstrasyon.
<laughs> Süper.
Tayt gerçekten işe yarıyor.
E peki nasıl yıkayacağız onu?
Valla kaçırmışsın şekerim o bölümü. Ben baya böyle elde yıkayıp falan gayet güzel kullanıyorum periyodik yıkamalarla.
Bu arada kameraya el salla, belki yeni bölümde sen de olursun.
<laughs>
<laughs> Baksak mı?
Kimi destekliyorsun itiraf et, söyle bize.
Girl power.
Girl Power.
Hey!
Peki o zaman.
Gördün mü? Gördün mü?
O zaman bana çekilme eee, şeyi doğuyor, hakkı doğuyor.
Kız dayanışması budur. Ah, günüm güzelleşti.
Ben çekiliyorum. Burada artık görüntü bitmiştir.
Gökçe Prodakşın. Şın, şın.